Herkese günaydın sevgili dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Güneş gözlüğüyle karşınızdayım. Niye böyle derseniz şöyle, diğer gözlüğün, dereceli gözlüğümün camı kirli. Şimdi onu temizlemekle uğraşamayacağım. Artık genelde böyle yapacağım. Güneş gözlük daha güzel. Neyse dostlar, biraz da komik olur. Bilmiyorum, at hırsızlarına da benzeyebiliyorum. Artık takdir sizin. Az önce bir kafeden geliyordum. Bana bir kız kahve ısmarladı. Teşekkür <laughs> ederim. Demek ki at hırsızlarına benzemiyorum. Neyse. Şimdi <laughs> dostlar biraz işte bunları lagaluga gevezelik yaptım. Sadede gelin. Şimdi başlıkta ibretlik dedim. Şimdi ibretlik bir şey bile demedim. İbretlik bir olay bile demedim. İbretlik dedim. İbretlik nedir? Şimdi düşünün, 1970'li yıllarda aralarında eski AKP Meclis Başkanı olan biri de var. Milli Türk Talebe Birliği'nin başkanıydı. Hatta çocuğu şu an cemaat soruşturması kapsamında aranıyor. O da bir ibretlik durum. İsmini unuttum yani. Mustafa Şentop'tan önceki Binali Yıldırım falan değil. Ondan önceki işte. Onun da başını çektiği AKP'liler 1970'li yıllarda komünistlere, komünistler Moskova'ya diye slogan atıyorlardı. Ve bugün aynı AKP'liler Uygur Türklerini soykırımdan geçiren komünist yönetim Çin, komünist yönetim olan Çin yönetimine ses çıkartmıyorlar. Gerçekten ibretlik değil mi? Uygur Türklerini soykırımdan geçiriyorlar, asimile ediyorlar. Ben burada Berlin'de bizzat bir Uygur Türküyle, Türkü kızla konuştum. Ben önce Türkçe konuştuğunda Azeri misin dedi diye sordum. Yok dedi. Uygur Türküyüm ve ailesi şeyde, kamplardaymış yani anne babası o Çin'in soykırım kamplarındaymış. Yani bu kamplar yalan değil. Hani ulusal kanal Sabah gazetesi işte kamp muhabiri işte kampı Çin'e gidip kampları gezdikten sonra bunun bir yalan olduğunu söyleyip de utandım diye manşet falan atmıştı yani kendi, yani sür manşet bilmiyorum, küçük manşet olur. Yani Sabah gazetesinde bu geçti yani. Güya utanmış. Ya işte ibretlik bir durum değil mi? Sen 1970'li yıllarda komünistler Moskova'ya diye slogan atıyorsun ve bugün işte o AKP'liler, Milliyetçi Türk Talebe Birliği, AKP'lilerin başını çekti. Bugün ise Uygur Türklerini soykırımdan geçiren komünist Çin yönetimine ses çıkartmıyorsun. Bu yetmemiş gibi Uygur Türklerini Çin'e iade ediyorsun ve Bahçeli de Uygur meselesine güya milliyetçi ya, Uygur meselesine Washington gibi bakmayacağız dedi. Ve HDP'li Ömer Faruk Gergerlioğlu Uygur Türkleri ile ilgili en çok sahip çıkan onlar. Yani Türkiye'de her şey zıt olmuş, değişmiş. Gerçekten bu da ibretlik bir durum değil mi? MHP'li kesim Uygur Türklerine sahip çıkmıyor ama HDP'li, vatan haini denilen HDP'li bir isim Uygur Türklerine sahip çıkıyor. Çin yönetimine ses çıkartılmasının çağrısını yapıyor. Yani bu da işte fiili olarak o anlama geliyor. Şimdi ikinci ibretlik duruma gelip. Şimdi arkadaşlar bile bile lades yapılıyor mu? Yapılıyor. Nerede yapılıyor? Türkiye'de. Şimdi şöyle düşünün siz. 20 milyona yakın farklı bir etnik grup var. Kürtler. Sen gelip kör gözüne sokar böyle elini şey diyorsun. Ne mutlu Türk'üm diyene gidip tamam ne mutlu Türk'üm diyene orada mesela ben Clubhouse'da karşılaşıyorum işte burada ne mutlu Türk'üm diyene ki amaç işte şey ırki bir şey amaç taşımıyor. Eyvallah, sen öyle diyorsun ama gelip de kör gözüne sokar gibi Kürtlerin yaşadığı bir yerin ortamın dağlarına bunu yazarsan ve ya arkadaşlar fizikte bile etkiye tepki meselesi var. Sen bir topu duvara atarsan geri duvar bile etki tepki meselesi yapar. Yani duvar bile bunu yapıyorsa insan ya duygusu var, hissi var. Ne bileyim işte heyecanı var, inancı var, kendi etnik sahipliği de var. Sen bunu yapıyorsun. Ya ben YouTube'da izliyorum işte Kürt gazetecilerin videolarını. Sonra işte operasyonlar falan diye TV'de izliyorum. Ya kendi içinde diyorum ya bu nasıl bir ülke ya? Birbirine düşmüşler, birbirlerini öldürüyorlar. Ya Avrupa'da da farklı etnik gruplar var. Haklar tanınıyor, tanınıyor. Benim yaşadığım yerde böyle piknik yapan insanlar var. Herkes kendi ya Bengali var, Moldovası var, Polonu var, Polonyalısı var, Arap işi var, Arabı var. Rus da var. Bu Rus olay şeyden sonra, işgalinden sonra biraz onlar korkuyorlar herhalde kendilerini şey yapmaktan. Geliyorlar arkadaş kendi dillerinde şarkılar açıyorlar yüksek sesle. Pikniklerini yapıyorlar, danslarını yapıyorlar. Bir olay çıkmadan gidiyorlar evlerine. Ya Türkiye 1930'ların Hitler kafasıyla ulus devlet anlayışını yaşıyor. Ya bu ibretlik durum, bu bile bile ladestir. Ya milyonlarca farklı bir etnik grup var. Ya sen kör gözüne soka ne mutlu Türk'üm diyene bunu da söylemekle yetinmiyorsun. Varlığın Türk varlığına her gün çocuklara bunu söyletmekle yetinmiyorsun. Gidiyorsun onlara katliam yapıyorsun. Bir sürü Kürt'ü öldürdüler. Bir sürü işte insanı asil kuyularına attılar. PKK'yı haklı çıkartıyorsun sen. PKK bundan besleniyor.
Ya arkadaş, yani dedim ya, fizikte bile etki tepki, sen duvara bir top atarsan duvar tepki olarak onu sana geri verir. Fizikte cansız bir şeyde bunu varsa insanın olduğu yerde olmaz mı? Duygusu var, inancı var, heyecanı var. Ne bileyim var oğlu var, bir sürü daha hissi var. Adamın da niye başı kel mi onun? Niye onun milliyetçilik duygusu olmasın? Sen e, Batı Trakya'daki Türkler için haklı olarak Yunanistan'a tepki gösteriyorsun. Asimilasyonu kabul etmiyorsun Bulgaristan'daki. Ya da Erdoğan zamanında Almanya ziyaret edip asimilasyona hayır, entegrasyona evet diyordu. Eyvallah. E peki kendi içindeki Kürtler? Sen böyle kaşıyorsun, sen böyle birliği mi sağlıyorsun? Onu mu zannediyorsun? Sen böyle daha çok kaşıyorsun, daha çok birbirine düşürüyorsun. Türkiye'de gençler en verimli olduğu çağda birileri dağda, birileri de askerde birbirini öldürüyor. Ne oldu? Saçma sapan bir şey uğruna. Halbuki birkaç tane yapacağı reformla bu olay bitmişti. İşte yapacakları reformlardan bölünme korkusuyla yapmıyorlar. Kardeşim sen böyle yaparak daha bine bölünmüş zaten Türkiye. Türkiye'de silahsız bir iç savaş var. Gerçekten. Bu şekilde yapa yapa ülke kim mutlu ki? Gerçekten işte ibretlik bir durum. İnsanlık aya çıkıyor, aya diğer gezegenlere çıkıyor. Mars'ta koloni kurma planları yapıyor. Biz nelerle uğraşıyoruz? Saçma sapan şeylerle. Yazık oluyor. İyi bir şey. Kur'an-ı Kerim'de ayet sulh daima hayırlıdır der. Yani barış daima hayırlıdır. Daima diyor Allah diyor. Türkiye'de barış olsa, gençler dağa çıkmasa, gençler askerde hayatlarını kaybetmese, Türkiye'nin kaynakları birbirini öldürmek yerine Ar-Ge'ye, araştırmaya, geliştirmeye verilse, sosyal konulara verilse, ne bileyim eğitime ayrılsa, Türkiye inanın 50 yıl içinde bir Almanya seviyesine gelir. Ya yazık ki işte ibretlik bir durum. Ağla oturup haline ağla. Yemin ediyorum başka bir şey değil. Videomu izleyeceklerden en sonda söylemem gerekeni, en başta söylemem gerekeni şimdi söylüyorum. Like atarsanız sevinirim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Umarım bir gün Türkiye'de barış egemen olur.